Onlara yalnız olmadıklarını göstermek, ilk etabı e, da çok yoğun bir katılım olduğu için o etapta da bu etapta da yalnız olmadıklarını göstermek, Sivas gibi küçük bir şehirde dahi beraber olunduğunu göstermek ve hep söylediğim başından beri o ufaklıklarınızla bir anı oluşturmak, bir anı paylaşmak için yaptığımız bir organizasyon. Çünkü birçok tedbirin, birçok kuralın temelinde farkındalık yatıyor. Önce bir şeylerden farkında oluyoruz, ondan sonra o kurallar, tedbirler ortaya çıkıyor. Bu organizasyonumuzun tek amacı da bu. Bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz. E, giderek de katlanarak da artıyor gösterilen ilgi. E, bundan dolayı hepinize tekrar burada olduğunuz için ve bu meslektaşlarımıza mesleğe kattıkları destek için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Uzun zamandır planladığımız e, çok fazla şey vardı. Yani bunun bir e, eğlenceli yanı olsun istiyoruz. E, bir saldırı oldu. E, belki sosyal medyadan, haberlerden görmüş olabilirsiniz. E, tabii ki biz Sivas'ta ben olduğumuz için onların da dikkatini çekmek üzere e, biz veteriner hekimler neler yapıyoruz? Sesini biraz kısabiliriz. Biz veteriner hekimler neler yapıyoruz?
Frances Oldham Kelsey'in rolü çok büyük.
Doctor Frances Kelsey showed unflinching courage in the face of massive pressure, drug intended to prevent morning sickness.
Kelsey, talidomid ilacının çıktığı dönemde F D A'de çalışan bir farmakologtu. Grünenthal şirketi söz konusu olumsuz dönüş yapmıştı. Böylelikle talidomidin Amerika'ya girişi yasaklanmıştı.
The problem is some drugs may not show a toxicity uh, until they've been used for several years.
Başta Doktor Kelsey olmak üzere ekibin liyakatli duruşu karşılıksız kalmadı.
Alıştırıyorsun, o kum etrafında dolaşıyorlar falan. Halbuki orası kedilerin habitatıydı ve ben oradaki hayvanlara sadece yemek veriyordum. Yemekhaneden artan yemekleri veriyordum. Aslında bu da bir farkındalıktı. Az önce söylediğiniz gibi öğrenciler için de yine büyük bir farkındalık olacaktı ama kurum bundan çok rahatsız oldu. Her neyse elverişli olur çünkü biz insanlar olarak hayvanların yaşam alanlarını çaldık. Ee,
Bizim Casper'la hikayemiz, bir küçük fotoğrafını gördüm ben onun ve zaten ismi de oradan geliyor. İlk kapaktaki fotoğraf. Görür görmez ismi Casper olmalı ve bizim olmalı dedik ki normalde bizim evimize kedi çok kolay giremez. Daha böyle ilgili, alakalı büyüyor ama sokaktaki canların buna pek fırsatı olmuyor. Tuğçe Hanım'ın dediği gibi dışarıdaki çok fazla kedisi olan arkadaş var. Ben bir tanesiyle baş edemiyorken hepsini takdir ediyorum gerçekten. Çok başarılılar. Herkese çok teşekkür ederim.
Araştırdık. Biraz zor oldu ama icra almak. Başardık. Sahiplendik. Eşim hayvanları çok seviyor. Sokakta gördüğü bütün hayvanları besliyor.
Beraber biz de aynı çok mobbinge uğruyoruz mesela evimizin önünde, binada, çevremizde. Ama tabii biz kimseye aldırış etmeden bu hayvanları beslemeye devam edeceğiz. Bu da bizim evimizin bir parçası oldu. Onunla çok mutluyuz. Böyle sürekli bizle oyun oynamak istiyor. Sürekli peşimizde. Ondan önce belki başka bir hayvan almayı düşündük ama iyi ki kedi almışız. Yani bu kadar söyleyeceklerim. Herkese başarılar diliyorum. Bütün hayvanlarımız rahat rahat yaşar.
Sen geldiğimde beni karşılıyor. Yani hasta olduğumda yanımda.
Merhaba, herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, şimdi Bonjour olan bir anımı anlatacağım ama benim kedilerle birçok anım var. Hangisinden, nereden başlayacağımı bilemiyorum açıkçası. Ee, biraz vahşi olduğu için yanına başka bir kedi alamıyordum. Ee, ama daha sonra yine e, şaşırdı hani ne olduğunu ama e, böyle buradan e, e, ölen bir kedim var, Cimo. E, hani müsaade ederseniz onu da anmak isterim, miyavlar. E, Cimo'ya beş yıl baktım. Sonra bebekleri falan oldu. Onlara baktım. Cimo pandemide bu on sekiz günlük kapamada, kapanmada e,
Ee, benim altı tane kedim var. Bizim çok kalabalık bir ailemiz var. Ee, bizim evimizde asla sıkılmayacağınızı garanti edebilirim. Çok hareketli bir evimiz var. Ee, öncelikle Yemlik'ten başlayayım. Ee, bu arada İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, altı kedim var ve altısıyla da asla bıkmadan, yorulmadan uğraşıyor. O iyi ki var. Ee, Yemlik'i ben yağmurlu bir günde e, sokakta bulmuştum. Daha bebekti Yemlik. Ee, onu ilk komşumuz sahiplenmek istedi ama sonra Yemlik biraz fazla edepsiz bir kedi olduğu için evdeki kedilerini dövüyormuş. Biraz sakin bir kedi aslında ama e, çok saf bir kedi. Hareketleri çok durgundur, çok sevgilerini de gösteremez. Ama çok güzel bir duygu. Onlar iyi ki varlar. Bizim kendimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi bazı hastalıklardan şüphelendiriyor ve bizi yönlendiriyor. O yüzden hasta yakınlarını dinlemenin çok önemli olduğunu hep söylerim. Hatta işte Aralık ayında çıkan kitabımda da ondan bahsediyorum.
Önce engel oluyordum, dayak yiyordum engel olduğum için. Normalde iki aydan sonra emzirmezler ama Müstesna altı ay boyunca emzirmeye devam etti boş boş. Bizimle birlikte dört numara olarak hayatını sadece e, terasta bir yer var, sedye gibi. Onun üstünde yatarak geçiriyor. Bu yüzden bir kilo problemi var. Ee,
Ee, Momo'yla ilk kedim Abba sayesinde kesişti. Onun yavrusu. Momo inan, Abba inanılmaz sakin bir hayvan. Çok duygusal. Her şeyi böyle anlayabilen. Ee, bir şeyden rahatsız olmaz. İlaçlı mamaları hapur hapur götürür. Babası yemez, kendisi yer. Yemesi gerektiği yerde. Bir gün e, Momo'da bir sakinlik var ama tam çözemiyorum bunun sebebini. E, kum kabının kenarında